Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Bahar Dönemi ara sınavlarınızın kuralları belli oldu arkadaşlar. Ara sınavlarınız biliyorsunuz online yapılacak. Online ara sınavınızın kuralları belli oldu arkadaşlar. Şimdi birlikte kurallara bakacağız, inceleyeceğiz, detaylarına bakacağız, açıklamalarını yapacağız. Hemen şöyle birinci maddeden başlayalım. Sınava gireceğiniz derslerin listesini görebilmeniz için bu sayfanın en altında yer alan kuralları okudum kabul ediyorum kutucuğunu işaretleyip devam et butonuna basmanız gerekmektedir. Şurada arkadaşlar şunu işaretleyip devam et butonuna basarak devam ediyorsunuz. Sınav zamanı geldiğinde devam ediyorsunuz. Sınav sistemine girmek istemiyorsanız vazgeç butonuna basarak online sınav sisteminden çıkabilirsiniz. Lütfen kuralları dikkatlice okuyun deniliyor. Sınav sistemine giriş yaptınız. Diyelim ki sınava girmek istemiyorsunuz. Vazgeç butonuna basarak geri çıkabilirsiniz. Bundan bahsediyor. İkinci maddede ara sınavda her dersten yirmi soru sorulacak ve otuz dakika süreniz olacağından bahsediyor. Üçüncü madde biraz ilginç arkadaşlar. Hemen birlikte okuyalım. Bazı derslerinizden size yöneltilen soru sayısı yirmi sorudan az olacakmış arkadaşlar. Bazı derslerinizin sınavında size yirmi sorudan az soru sorulacakmış. Veya sınav için verilen süre otuz dakikadan farklı olabilir şeklinde bilgi arkadaşlar. Bazı derslerinizden yirmi sorudan az soru olabileceğinden bahsediyor. Veya sınav süreniz otuz dakika normalde otuz dakikadan farklı olabilir diyor. otuz beş dakika mesela olabilir. Veya otuz dakikadan az da olabilir. yirmi sekiz dakika, yirmi beş dakika vesaire mi olacak bilemiyoruz. otuz dakikadan farklı olabileceğinden bahsediyor. Devamında da arkadaşlar sınav listesinden sınava gireceğiniz dersi seçtikten sonra karşınıza gelecek ekranda o dersten size yöneltilecek soru sayısını ve sınav süresini görebileceksiniz. Yani dersinizi seçtikten sonra arkadaşlar sınava başlamadan önce o dersten size kaç soru sorulacak? yirmi soru mu sorulacak veya daha az mı soru sorulacak? on sekiz soru, on beş soru vesaire mi olacak? Kaç soru sorulacaksa görebileceksiniz. Ve de o dersin sınavı kaç dakika olacak onu da görebileceksiniz arkadaşlar. Sınav ekranınız arkadaşlar bu şekilde olacak. Sınava girmeden önceki ekranınız tabii ki bu şekilde olacak. Sınav sistemine girdikten sonra burada derslerinizi göreceksiniz. Hangi dersin sınavına hangi tarihte gireceksiniz, hangi saat aralığında gireceksiniz ve dersinizin süresi ne kadar olacak? Bunları dikkate almayın. Burada otuz beş yazıyor. Bunları dikkate almayın. Ve de kaç soru sorulacak sınava girmeden önce görebileceksiniz. Dördüncü maddeye bakalım. Görme engelli öğrencilerimiz her ders için on dakika ek süre kullanabileceklerdir şeklinde bilgi var. Beşinci madde, sınav kurallarını onayladıktan sonra devam et butonuna bastığınızda bahar döneminde sınava gireceğiniz ders listesi karşınıza gelecektir.
Az önce şurada gösterdiğimiz liste bu liste karşınıza geleceğinden bahsediyor. Altıncı maddeye bakalım. Bahar dönemi ara sınavlar aşağıda verilen tabloda gösterilen tarih ve saat aralığında her ders için belirlenen ve ilan edilen günlerde yapılacaktır. Ara sınavınız arkadaşlar yirmi dokuz Nisan'da başlayacak ve altı Mayıs'a kadar devam edecek. Sınavlarınız her gün saat dokuzda başlayacak ve yirmi üç elli dokuza kadar devam edecek. Mesela yirmi dokuz Nisan'da sınavınız varsa yirmi dokuz Nisan saat dokuzdan itibaren yirmi dokuz Nisan'daki derslerinizin sınavına girebileceksiniz. Saat yirmi üçe kadar, yirmi dokuz Nisan saat yirmi üçe kadar girebileceksiniz. altı Nisan'a kadar hangi tarihlerde dersiniz varsa her gün bu şekilde sınavlara gireceksiniz. yedinci maddeye bakalım. Ara sınavda dersinizden, derslerinizden hangi günde sınava gireceğinizi sınav takvimi sekmesine tıklayarak öğrenebilir veya sınav programınızın çıktısını P D F formatında alabilirsiniz. Sınav sisteminde tarihi gelmemiş olan sınavlarınızın uygun olmayanlar sekmesi altında görüntüleniyor olması sınavla ilgili herhangi bir sorun oluşturmayacaktır. Yani sınavınızın tarihi gelmediyse arkadaşlar ta, e, sınavınız bu şekilde görünecek. Uygun olmayanlar sekmesi altında görünecek. Bu şekilde görünmesinin herhangi bir sıkıntı olmadığından bahsediyor. Çünkü sınavınızın tarihi gelmediği için o şekilde görünüyordur. sekizinci maddeye bakalım arkadaşlar. Sınavlarınıza mutlaka e-sınav İstanbul Edu nokta T R web sitesinde ders için belirtilen zamanda girmeniz gerekmektedir. Sınavlara belirtilen gün ve saatte girmeyen öğrencilerimiz için hiçbir şekilde mazeret sınavı açılmayacaktır. Dersinizin sınav tarihini kaçırırsanız herhangi bir şekilde mazeret sınavı düzenlenmeyeceğinden bahsediyor. dokuzuncu madde, sınavına gireceğiniz dersi seçtikten sonra karşınıza gelecek ekranda seçtiğiniz dersin sınavına ait önemli bilgiler, cevaplamanız gereken soru sayısı, sınav süresi ve benzeri bulunmaktadır. Dersinize ait sınavı başlatmadan önce bu ekranı dikkatlice inceleyiniz ve daha sonra sınavı başlat butonuna basarak sınavınızı başlatınız. onuncu maddeye bakalım arkadaşlar. Dersinize ait sınavı başlattıktan sonra başka bir tarayıcı, herhangi bir cihaz, bilgisayar, cep telefonu, tablet ve benzeri üzerinden aynı anda çevrimiçi online sınav sistemine giriş yaparsanız oturumunuz sonlandırılır. Yani sınava girdikten sonra arkadaşlar başka yerden, e, yine sisteme giriş olursa, sizin sisteminize giriş olursa oturumunuz sonlandırılacak arkadaşlar. Oturumunuz kapatılacak, sınavınız, sınav ekranınız kapatılacak. Sınav güvenliğinin arttırılması ve soruların sosyal medya ve benzeri ortamlarda paylaşılmasının önüne geçilmesi amacıyla öğrencilerin sınav ekranlarında kare kod ve filigran bulunmaktadır.
Sınav ekranlarında yer alan kare kod ve filigran bilgileri kullanılarak soruları sınav esnasında veya daha sonrasında yetkisiz şekilde paylaşanlar tespit edilecek. Bu yola başvuran öğrenciler olursa söz konusu öğrencilerin sınavlarının tamamı iptal edilip haklarında Yükseköğretim Kurumları e, Öğrenci Disiplin Yönetmeliği hükümlerince hükümleri işletilecektir şeklinde bilgi arkadaşlar. Önemli bilgi. on ikinci maddeye bakalım. Dersinize ait sınavınızı başlattıktan sonra karşınıza gelecek ekranda size o derse ait bir soruya ait cevap şıkları gösterilecektir. Soruyu cevaplamak istiyorsanız cevap şıklarından birini, soruyu boş bırakmak istiyorsanız soruyu boş bırak seçeneğini seçmeniz, daha sonra cevapla ve sıradaki soru butonuna basmanız gerekmektedir. Sınavda sorular karşınıza tek tek gelecek arkadaşlar ve cevaplamak istiyorsanız şıklardan herhangi birisini seçmek istiyorsanız seçeceksiniz. Veya soruyu boş bırakmak istiyorsanız soruyu boş bırak seçeneğini işaretledikten sonra cevapla ve sonraki soru butonuna basarak bir sonraki soruya geçiş yapacaksınız. Devamına bakalım. Sonraki soruya geçtikten sonra kontrol veya düzeltme amacıyla önceki soruya sorulara dönmeyeceğinizi unutmayınız. Dönemeyeceğinizi unutmayınız. Yani geçtiğiniz sorulara geri dönüşünüz olmayacak arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Cevapla ve sonraki soru butonuna basmadan önce soruya verdiğiniz cevabı değiştirebilirsiniz. Mesela A şıkkını işaretlediniz. Diğer soruya geçmeden önce diyelim ki e, değiştirmek istiyorsunuz. B'yi işaretlemek istiyorsunuz. Değiştirebilirsiniz. B yapabilirsiniz. Yani diğer soruya geçmeden önce verdiğiniz cevabı değiştirebilirsiniz. on dördüncü maddede önemli arkadaşlar. Buna da çok dikkat edin. Ders listenizden dersinizi seçip o derse ait sınavınızı başlattıktan sonra tarayıcıyı kapama, yani sınav ekranınızı kapatmaktan bahsediyor. Sayfayı yenileme, sayfanızı şuradan yenilerseniz arkadaşlar bundan bahsediyor. Sayfada geri tuşuna basma ve benzeri işlemler yapmanız durumunda sınavınız sonlandırılacaktır. Geri tuşu da dediği şu arkadaşlar, mesela e, buradan geri önceki soruya dönmek vesaire isteyebilirsiniz. Geri tuşuna basarsanız da arkadaşlar sınavınız sonlandırılacağından bahsediyor. Bu nedenle sayfa üzerinde sadece sınavla ilgili işlemlerinizi gerçekleştirerek sınavınıza devam ediniz. Yani sadece sınavla ilgili işlemlerinizi yapın sınav ekranında diyor. Sınavla ilgili işlemler nedir? Mesela işte soruyu cevaplarsınız, diğer soruya geçersiniz. Bunlar sınavla ilgili işlemlerdir. Bunların haricinde anormal işlemler yaparsanız sınavınız sonlandırılacaktır diyor. on beşinci maddeden devam edelim arkadaşlar. Sistemden internet kesintisi, elektrik kesintisi ve benzeri sebeplerle kopmanız durumunda o sınavdan kopmadan önce görüntülemekte olduğunuz sorunun cevap şıkkını işaretlemiş olsanız dahi soru cevaplanmamış sayılacaktır.
on altıncı maddeden devam edelim. Sınav sırasında internet bağlantınızın kopması, oturumu kapat butonuna basmanız, sayfayı yenilemeniz veya sistemden herhangi bir sebeple çıkış yapmanız durumunda yarım kalan sınavınızı tamamlamak üzere sınav sistemine tekrar giriş yap-, yapabilir ve sınavınızı tamamlayabilirsiniz. Bir dersten yarım kalan sınavınızı tamamlamak için yirmi soruluk sınavlarda ilk girişiniz dahil en fazla üç, on soruluk sınavlarda sınava ilk girişiniz dahil en fazla iki giriş hakkı kullanabilirsiniz. Yani diyor ki arkadaşlar, yirmi soruluk bir sınavdaysanız sınavdan herhangi bir nedenden dolayı çıkış yaparsanız ilk girdiğinizde dahil üç defa sınava tekrardan girme hakkınız var. İlk girdiğinizi saymazsak, yani ilk girdiğiniz haricinde iki defa daha yarım kalan sınavınıza tekrardan girebiliyorsunuz. Toplamda üç defa girme hakkınız var yani. on soruluk sınavlar için de iki giriş hakkınız var. İlk girdiğinizde buna dahil. on soruluk sınav nasıl olacakmış, o da ilginç. Devamına bakalım. Bir dersin sınavı sırasında sınavı bitir butonuna basarak sınavınızı tamamlar veya sınav süresi bittiği için sınavınız sistem tarafından tamamlanırsa sınava tekrar giriş hakkınız bulunsa bile o sınava tekrar giremezsiniz şeklinde bilgi. Yani sınavı bitir butonuna basarsanız veya süreniz dolduğu için sınavınız bitirilirse sistem tarafından tekrardan sınava giriş hakkınız olsa bile o sınava tekrardan giremezsiniz diyor arkadaşlar. Sınava tekrar girdiğinizde kullanacağınız süre o dersin sınavı için size verilen toplam süreden aynı dersin sınavına önceki giriş girişlerde kullandığınız süre çıkarılarak hesaplanacaktır. Mesela otuz dakikalık bir sınavınız var. yirmi dakikada sınavdan çıktınız, herhangi bir şekilde çıktınız. Tekrardan girdiğinizde arkadaşlar ne kadar kullanmıştınız? on dakikanızı kullanmıştınız. on dakika çıkarılacak. Yani yirmi dakikadan devam edeceksiniz. yirmi dakikanızı kullanabileceksiniz. Seçtiğiniz ve sorularını cevapladığınız dersin sınavını sınavı bitir butonuna basarak tamamlayabilirsiniz. Tüm soruları cevaplamadan devam etmekte olduğunuz sınavdan çıkmak istemiyorsanız bitir butonuna basmayınız. Sınavı bitir butonuna bastığınızda ilgili dersin sınavına tekrar girmenize hiçbir şekilde izin verilmeyecektir. Biraz önce zaten yukarıdaki maddede de bundan bahsedilmişti. Mesela sınava girdiniz, çok önemli bir şey oldu. Sınavdan çıkmak zorundasınız. Sınavı bitir butonuna basarak çıkmayın arkadaşlar. Tarayıcınızı kapatın veya bilgisayarınızı kapatın, daha da olmadı telefonunuzu kapatın. Tekrardan girme hakkınız varsa arkadaşlar bu şekilde yapın. Yani sınavı bitir butonuna basarsanız tekrardan sınava giremezsiniz. Bundan bahsediyor.
Derslerde size verilen sınav süresi tamamlandığında devam etmekte olduğunuz dersin sınavı otomatik olarak sistem tarafından sonlandırılır. Yani sınav süreniz dolduğunda sistem sınavınızı bitirir. Bu durumda sınav sonlandırılıncaya kadar sorulara verdiğiniz cevaplar değerlendirme sırasında dikkate alınır. Mesela yirmi sorudan on beş tanesini çözdünüz, sınav süreniz doldu. Sistem sınavınızı kapatır arkadaşlar. Sistem sınavınızı kapatacak ve on beş soru cevapladıysanız on beş soru üzerinden sınavınızın değerlendirilmesi yapılır. O dersinizin sınavı on beş soru üzerinden değerlendirilir. Tabii ki siz on beşinci sorudaysanız on beş sorudan değerlendirilir. Mesela on yedinci sorudaysanız on yedi soru üzerinden değerlendirilir. Sınav sonuçlarının değerlendirilmesinde uzaktan eğitim programlarında dört yanlış bir doğru cevabı götürmezken açık öğretim programlarında dört yanlış bir doğru cevabı götürür. Uzaktan öğretimlerde dört yanlış bir doğruyu götürmüyor arkadaşlar. Açık öğretimde dört yanlış bir doğru cevabı götürüyor. Yüz yüze sınavlarda olduğu gibi yani arkadaşlar aynı şekilde dört yanlış bir doğru cevabınızı götürecek. yirmi birinci maddede arkadaşlar derslerinizin etki oranı, vize sınavlarınızın dersi geçmenizdeki etki oranı yüzde otuz olacak şeklinde. Son madde arkadaşlar, çevrim içi sınavlarda sınavlarınızın sorunsuz ilerlemesi ve soruların doğru şekilde görüntülenebilmesi için bilgisayarlarınızdan giriş yapmanız, aynı sınav için eş zamanlı hem mobil araçlardan hem de bilgisayardan girmemeniz önem arz etmektedir diyor. Yani aynı anda hem mobil cihazdan hem de bilgisayardan sisteme girmemeniz gerekmektedir. Ayrıca mobil cihazlardan sınavın başlatılması halinde internet kaynağına erişim yolunun mobil veri veya Wi-Fi değişmesi halinde sınavınız sonlandırılabilir şeklinde bilgi arkadaşlar. Cep telefonundan sınava girmeyin vesaire demiyor burada arkadaşlar. O şekilde anlaşılmasın. Bilgisayardan girerseniz daha sağlıklı bir şekilde sınavlarınızı yaparsınız şeklinde bilgi. Evet arkadaşlar, sınav kuralları bu şekilde, bayağı bir detaylı kurallar var burada. yirmi iki tane madde var. Buradaki maddeleri arkadaşlar dikkatli bir şekilde okuyun, dikkatli bir şekilde sınavlarınızı yapın. Biz zaten açıklamalarını bu videoda yaptık. Yine kafanıza takılan sorular varsa arkadaşlar videonun altına yazın. Online sınavla ilgili bilgilendirme videolarımız gelmeye devam edecek arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşça kalın.